Piper'la hiç bilmediğiniz bir şey göstereceğim. Piper Star Park'ın içine girecek. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Piper yengemiz. Yengemiz nerede bizim? Bir 503 kupa yaptım.
Don't call me honey.
Şimdi deneme mağarasına girdik. Hemen arkadaşlar ultimizi doldurmamız lazım. Ben boss'tan ultimi dolduracağım. Daha kolay dolduruluyor. 1, 2 ve 3. Evet, şimdi ultimizi doldurduk. Geri sizleri bir kere vurayım. Çat. Neyse. Şimdi arkadaşlar tam şöyle ultimi attım. Arkadaşlar içine girecek bakın. İçine girmesi lazım. Tam şöyle. Evet arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi bak bak. Gördünüz mü arkadaşlar bakın. Nasıl bakın her şey yıkıldı. Bakın bakın gördünüz değil mi? Gördünüz bakın Piper yok oldu. Arkadaşlar gördünüz değil mi bakın. Çok garip bir şey bu bug gibi. Ama Piper'da hiç kimse bunu bilmiyor. <clears throat> Bakın şöyle bakın Piper yok oluyor. Star Park'ın içine giriyor bakın. Bir. Da ultimi doldurayım geleyim. Ultimi doldurup geldim. Şimdi arkadaşlar bakın en yukarı tepe tam şöyle üstüme attım bakın Piper daha çok içine girdi. Gördüğünüz gibi bir bu bug'tur. Piper'la böyle bug'lar daha çok istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Dahaki videolarda görüşmek üzere. Hadi bay bay.